Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosuyla birlikteyiz. Kırımlı konağına Yaman'ın halası Akça Hanım geldi. Ben bu kadının yüz ifadesini de otoriter tavırlarını da hiç beğenmedim. Açıkçası gözüm pek tutmadı. Yaman Aksa Hanım'a çok değer veriyor. Çünkü Yaman hem babasını çok seviyordu hem de Yaman Aksa Hanım'a kendini borçlu hissedecek. Aksa Hanım ailenin en büyüğü olduğunu söyleyecek. Aksa Hanım konakta otoritesini sağlamak isteyecek. Maalesef Nana'yı zor günler bekleyecek. Yaman'ın annesinden sonra bir de Aksa Hanım'ın üzmesini istemiyorum. Aptal Nedim'in Yaman'a ihanetini zaten oturduk izliyoruz. Yaman daha fazla ihanet ve kötülük yaşamamalı. Yaman'ın artık mutlu olma vakti geldi de geçiyor. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana bozuk Türkçesi yüzünden Aksa Hanım'la sorun yaşayacak. Aynur yılan gibi tüm zehrini Aksa Hanım'a akıtacak. Aksa Nana'dan rahatsız olacak ve yakında Nana'dan kurtulmak için konaktan gitmesini isteyecek. Yusuf okula başladığı için konakta Nana'ya ihtiyaç olmadığını söyleyecek. Ama Nana'nın Yusuf ve Yaman gibi iki tane koruması var. Yaman'ın Nana'yı sahiplendiği ve aileden olduğu söyleyeceği günler çok yakın. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.